Harika bir yer amca. Siz de gidersiniz Ayşegül'le.
Belki ileride.
Merhaba Ayşegül. Ben seni emin ellere teslim ettiğime göre bir kraliçenin yanına uğrayayım.
Bir tanem hayırdır? Babanla ilgili bir problem mi var?
Yok. Biz baba kız biraz dertleştik. Her şey üst üste geldi ya.
Haklısın. Efendim? Rapor mu? Ne raporu? Ha tamam rapor. Tamam tamamen aklımdan çıkmış. Tamam kontrol ediyorum şimdi maillerimi. Tamam.
Ne raporu?
İl Sağlık Müdürlüğü'nden. Bizim dereyle ilgili.
Sonuç?
Sonuç... Temiz.
Nasıl ya? Nasıl olur?
Baksana sen de temiz çıkmış hepsi.
Çocuklar en son o dereye girdi.
Evet.
Ya benim aklım almıyor. Bu raporu bana yollar mısın? Bir arkadaşıma inceleteceğim.
Ciddi misin?
Evet. Otopsi raporunda hastanede kaptıkları bir bakteri sonucunda akciğer iltihabından öldükleri yazıyor ama ben buna pek inanmıyorum.
Ayşegül. Çocukların öldüğüne üzüldük tamam ama.
Yollarsan çok sevinirim Çınar.
Tamam. Sen istersin de yollamam. Ben bir anneme bakayım.
Tamam. Ceyda, ne haber, nasılsın? Sağ ol. Ya sana bir işim düştü. Eğer bugün müsaitsen seni alsam bir yere gideceğiz. Ha süper. Tamam, çıkıyorum ben o zaman. Tamam.
Selam.
Merhaba.
Babacığım bir mesele vardı da vaktim varsa.
Ben bir Hasan Yağmur'a bakayım.
Hadi söyle bakalım. Nedir mesele?
Baba ben bu tırların siparişini verdim. Adamlar ödeme bekliyorlar. Aldıkları gibi tırları çekecekler kapıya.
Ha, şu Yavuz'la Sarıtaş'ın işleri mi?
Yani artık bizim işimiz.
O iş biraz beklesin.
Niye baba ya? Nereden çıktı şimdi o?
Oğlum, iş yapacağımız insanları biraz daha tanıyalım. Bak Saygunerlerin başı karışık şimdi. Sadık Bey'i daha yeni gömdüler. Bu işler akçeli işler.
Ya baba kanuna, nizama uygun iş. Yasal yasal sözleşmemizi de imzaladık. İşi alalım diye adam bile vurduk.
O adamları işe almak için vurmadık. Hak ettikleri için vurduk.
Ya baba neyse ne, Yavuz bizi bekliyor. Sadık öldü diye madenin işleri duracak değil ya. İşleri bir an önce halletmek lazım.
Acele etmeyen her işe yetişir. Son sözüm. O iş biraz beklesin.
Ne diyeyim peki ben şimdi adamlara?
Ne işte aynen söylediklerimi iletirsin.
Alo.
Merhaba Sadrettin Bey, nasılsınız?
İyi iyi. Hayırdır?
Yavuz Bey bu akşamki davete sizi de çağırmamı istedi de.
Hayrola, ne davetiymiş o?
İş Adamları Derneğimizin bu akşam bir daveti var. Sadık Bey için de bir anma olacak aynı zamanda. Hem artık sizi ortağı olarak gördüğü için özellikle sizi aramamı istedi. Etrafındaki iş adamlarıyla da tanıştırmak istiyor sizi.
Ha. Hadi ya.
Ha, bu arada eşiniz de davetli. Ben ayrıntıları size mesajla ileteceğim.
Tamam, sağ olasın. Zaten benim de Yavuz Bey'le konuşacağım bir mesele vardı. Tamam, geliriz.
Görüşürüz.
Allah kahretsin.